Hı? Hadi çöpe atın anneciğim.
Hadi.
<laughs> Ne yapıyor? Öptü mü seni?
Tamam. Hadi ayı da alalım.
Bakayım, öptü mü seni?
Aa, bak ayı baktı. Bak bak ayı baktı.
Tamam. Sökme onları. Ziyan etmeyelim. Bak bak. Bak bak ne yapıyormuş Fatih? Fatih ne yapıyormuş?
Anne. Hadi.
Bak Fatih seninle oynuyor.
Hadi. Benim araya.
<laughs> Aa, bak.
Aa bak. Bak ayı baktı bak. Bak hadi hadi.
<laughs>
Hmm, hadi nerede? Hmm.
Bak bak kuş.
Bala.
Ya. <laughs>
Bala yiyeceğim. Ayı.
Aa bak. <laughs> Ya öpüyor seni. <laughs>
La la la.
Oo, kalbine değindi. <laughs>
Tamam.
Ha, gezdir Fatih.
Anne bitti bak bak bak. İşte.
Gezdir Fatih. Ha?
Anne bitti bak bak bak. İşte gitti gitti. Ali Allah bak bak bak.
Eylül, şeyi söyle.
Bak bak.
Mini mini bir kuş donmuştu, pencereme konmuştu. Aldım onu içeriye, cik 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 ötsün diye. Pırpır ederken canlandı, ellerim bak <laughs> boş kaldı. Bak seni bırakmıyor, seviyor seni. Fatih kızımı çok seviyor.
Mini mini koto tili tili ko ha atı ne? Ne?
Aldım onu içeriye, cik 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 ötsün diye.
Anne. Annem bu da. Annem.
Aha.
Ay Fatih anne hadi bir de kot yapıyor. Hadi. Hadi. Benim mini kotu, benim mini kotu. Hadi da la çek çek çek.